Selam arkadaşlar, Futbol Aşkına kanalına hoş geldiniz. Bugün Eyüpspor Fenerbahçe maçıyla yine beraberiz. Maça başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi abone olup bildirimleri açmayı, bol bol like ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Neden? Çünkü maçların en heyecanlı anlarını, en çılgın tepkileri ve gerçek futbol tutkusunu burada hep beraber yaşıyoruz, biliyorsunuz değil mi? Hazırsak başlayalım mı?
Sol kanattan
Haydi iyi seyirler.
Baş! Başladık.
Spor.
İki takım da dört bir dört bir oynuyor. Aa, Fenerbahçe değiştirmiş yine sistemi.
Mujakic.
Ben niye dört bir dört bir gördüm?
Thiam kendisini gösterdi, pas ona. Thiam.
dört bir dört bir oynayınca karşı taraf dört iki üç bire dönmüş yine Fenerbahçe.
Mujakic koşuya devam etti. Onun önündeki alana doğru pas Mujakic baktı içeriye. Ortaya yaptı Draguş'a doğru Levent karşıladı.
Çok kötü orta.
Harbiden ha.
Tekrar Mujakic. Buluştu topla.
Hadi bakalım.
Nihat Mujakic. Onun pası Kerem Demirbay. Çizgi attı kendisini Mujakic.
Aa, Kero burada değil mi?
Topla döndü Kerem.
Hmm.
Kilitlenmişti, onu tercih etmedi İsmail.
Gidip geri geliyor.
Gördüm dedi takım arkadaşına ama oynayamadı oraya.
E, dört bir dört bir zaten kontra oynamak.
Oosterwolde.
Evet.
Asıl ilk hedef orta saha kalabalık tutup gol yemeden kontraya çıkmak.
Yine kısa paslarla dolaştı top. Fred pas trafiğine katıldı. Asensio. Talisca.
Ama bunlar yarı yoldan geri dönüyor.
Marco Asensio.
Çok ileri varamıyorlar yani.
Topla döndü. İsmail.
Orta sahaya kadar.
Fred.
Top kontrolü Fenerbahçe'de. Geçen maçta da dedim, ne dedim? Top kontrolünü Fenerbahçe'ye bırakırsan iyi ayakları var. Öyle bir pozisyon yakalar ki hiç beklemediğin anda bakmışsın bir sıfır mağlup olmuş.
İsmail bastı topa, bekledi.
Aynen öyle.
Yani şu an ona gidiyor yani. Geçen haftaki maça benziyor.
Milan Skriniar tüm haklarıyla rakip yarı alanda
Biraz evet.
Verdin Fenerbahçe'ye.
Fenerbahçe.
Bütün dönen topları Fenerbahçe topluyor. Sen ne yapıyorsun?
Oosterwolde.
Seyrediyorsun.
Fred.
Bir noktada yiyeceksin.
Fred'den pas.
Bir noktada yiyeceksin yani.
Asensio tek top.
Ondan sonra Allah'tan yine erken yani o yirmi yirmi beş bu dakikalarda bir gol yemek maçı farka götürür yani.
İsmail. Tekrar Fred. Aradan oynadı John Duran. Sırtı dönük sakladı verdi İsmail'e. Tekrar İsmail bıraktı Asensio'ya.
Şu arkadan hemen arkadan ikinciyi yiyorsunuz çünkü.
Bıraktı sağ çizgide. Thiam karşıladı onu.
Evet, Fenerbahçe'nin de öyle bir şeyi var.
Skriniar.
Buralarda bulduğumu ikinci illaki atıyor.
Oosterwolde.
Baksana abi ya, bu kadar defans yapmaya gerek var mı ya?
Levent.
Bak Skriniar nerede ya burada?
Rakip yarı alanda pas yapmaya devam ediyor Fenerbahçe.
Eyüp ceza sahasının otuz metre ilerisinde.
Ki bu sezon Trendyol Süper Lig'de rakip yarı sahada en çok pas yapan takım
Yani orta sahadan çıkmış artık bu tarafa.
Yani yarı sahada top oynuyorlar.
Fenerbahçe.
Yani defansıyla dahi orada yani.
Fred. Fred'den sol kanada bir kez daha Levent'in bulunduğu bölgeye Levent kontrol etti boş bölgede.
Şuraya bak ya. Ortalığı kalabalık haline getirdiniz.
Çevirdi içeriye.
<laughs> Allah sizi kahretmesin ya.
Talisca!
Dilimizde tüy bırakmıyorsunuz ya.
Anderson Talisca!
Söylenmeye yani. Söylemeye bırakmıyorsunuz derman yani.
Fenerbahçe Eyüpspor karşısında Talisca ile bir sıfır öne geçiyor.
Arkasından da şak diye yemezsin golü be abi. Tövbe tövbe ya.
Fred maç başından beri iki sol kanatta Levent'i hareketlendirmişti.
Yani dememe kalmadı yani. Beni biraz yanıltın ya. Yani ben de kendim yanıldım diyeyim artık yani bir yerde de yani.
Boş bölgede yine topla buluştu Levent Mercan. Çevirdi içeriye.
Ya şu noktada sinirlenmem <laughs> lazım belki ama yani.
Talisca gol attı.
Abi şuraya bakar mısın? Neredesiniz ya?
İşte Fred'in pası.
sekiz futbolcu orada ya.
Harika bir pas Levent'e. Kontrol Levent'ten.
Yani olacağı bu abi.
Yerden gönderdi.
Adam Talisca bulduğumu sokuyor işte içeriye.
Gelişine gol attı Talisca.
sekiz futbolcu orta sahada, bir de oradan geldin gol yedin yani.
Yalnız,
Hem burayı kapatamadın hem ortayı kapatamadın.
Gollerine devam ediyor.
yalnız Levent de güzel çıkarttı topu ha.
Anderson Talisca.
Abi ben sana söylüyorum zaten.
Geçen hafta Konyaspor maçında iki gol atmıştı.
Archie Brown'u boşuna oynatıyor zaten bu.
Bugün de Eyüpspor
Bence de.
Orada Archie Brown değil, orada Levent oynayacak abi.
filelerini havalandırdı. Bir süredir sabırla pas yaptı Fenerbahçe.
Bence de kesinlikle yani.
Sahneye çıkan
Levent'in ayakları daha
Ya ben Galatasaraylıyım.
Anderson
Ben
etkili.
Talisca.
Galatasaraylı olduğum halde bunu görüyorsam sen Fenerbahçe'nin hocası olarak görmüyor musun onu ya? Archie Brown deniyorsun devamlı. Levent gibi bir adamın var.
Ne bileyim bazı adamlara
Defansif özelliği var. Ofansif özelliği var. Orta özelliği var. Adamda var yani. Yok yok yani.
ne bileyim yerli diye mi tutmuyorlar?
Deniz Draguş. Nihat Mujakic.
Erken oldu yine maç. üç üçü geçer yani.
Emir.
Yani ilk yarı ikiyi bulursa bir iki üç dakika içerisinde Fenerbahçe ilk yarı üç sıfır biter.
Ya.
İkinci yarıda işte yine bir golle dörtle falan biter bu maç yani.
Felipe.
Yani.
Felipe'den uzun top.
Bak daha yirmi sekizinci dakika falan orada söylüyorum yani.
Milan Skriniar çok rahat indirdi yere.
Yani yanlış anlaşılmasın yani. Yok öyle yok böyle falan diye.
Levent. Jadon Oosterwolde.
yirmi sekizinci dakika otuzlara falan otuz bir otuz ikilerde bir gol bulursa iki.
Tekrar Skriniar.
İlk yarının bitimine bir 1 iki dakika üç dakika kala da
Fred.
Üçüncüyü bulursa.
üçüncüyü bulursa ikinci yarı dört sıfır biter. Sürmez daha takımı ileri zaten şey.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem.
Yalnız Eyüpspor'da maşallah var yani.
Demirbay oldu pozisyonunu onun. John Duran sıyrıldı. Tekrar Talisca bıraktı. Asensio kaleye baktı, gol!
Asensio!
Harika bir gol attı Fenerbahçe.
Eh be Müslümanlar be!
Marco Asensio golün
Ne dedik?
Aa, ne dedin?
adamı.
otuz üç.
Top ona gelinceye kadar çok iyi pas
Maksimum geçmez yani.
otuz bir otuz iki diyordun, otuz üç oldu.
yaptı Sarı lacivertliler. O pas trafiğinin içinde Anderson
Geçmez abi.
Sen bu işi biliyorsun adam.
Talisca harika bıraktı.
Şimdi kırk beşte üçü bulacak.
Marco Asensio noktayı koydu.
İkinci yarı dörtte kapatır.
Şiir gibi gol attı
Vallahi
Yani bu kadar
Fenerbahçe.
ikinci yarı hiç oynamaz.
bu kadar hata silsilesi yapılmaz ki ya. Bu takımlar bu kadar çabuk düşmemeli ya.
İşte Talisca, Asensio, John Duran aradan bıraktı.
Ya bir gol yiyince darmadağın oluyorsunuz yani.
Harbiden ya.
Talisca bu şık pas.
Darmadağın oluyorsun yani.
Asensio çalım attı.
Açıklaması yok. Şuna bak. Topa müdahale etmek isteyen yok.
Gol vuruşunu böyle yaptı.
Defansın ne yapmak istediği belli değil. Hepsi böyle topalak gibi olmuşlar, bir aradalar.
Herkes izliyor vallahi ya. Hepsi izliyor.
Eyüpspor sıfır, Fenerbahçe iki.
Yalnız Asensio da güzel vurmuş ha şimdi.
Bu zaten abi adamın işi bu zaten yani. Bu adam bu işi
Yani harbiden güzel vurmuş.
Harika paylaştı Fenerbahçe'nin hücumcuları topu.
yapmayacaksa niye aldık diye sorarsın o zaman yani.
Baksana.
Asensio, Talisca, John Duran son olarak Marco Asensio.
Yok ama yani her hafta her hafta aynı şeyi Anadolu takımlarını seyrediyorsun. Galatasaray maçında da aynı. Beşiktaş maçında da aynı. Trabzon maçında da aynı.
Evet.
Anadolu ya da alt ligden gelmiş işte şey, çok hata yapıyorlar yani.
Son beş deplasman maçında da gole
Çok fazla defansa
Hani amatör
katkı
yatıyor.
kümede yapmasın bu
sağlamış oldu
Çok
hataları ya.
böylece Marco Asensio.
defansa yatınca gol yiyorsun.
Ama defa abi niye defans yapıyorsunuz bu kadar, onu da anlamıyorum yani.
Yani bunun nesini anlamıyorlar?
Şimdi iki sıfırdan sonra da ileri çıkmaya başlarsın.
Kerem ondan top kaybı Anderson Talisca.
Hatalara bak, hatalara.
Talisca sıyrılamadı ama top yine Fenerbahçe'de. Asensio aradan oynadı. Kerem Aktürkoğlu hareketlendi. Kaleci Felipe.
Kerem'e bak. <laughs> Tepiniyor.
<laughs>
Duran.
John Duran tekrar Asensio. Solda Levent hücuma katıldı Fenerbahçe'de Marco Asensio. Onu düşündü. Buluştu topla Levent. Çekti önüne. Levent aradan oynadı.
Çok iyi indirdi be.
Kerem Aktürkoğlu kontrol edemedi topu.
Abi Kerem bitik ya.
Kerem harbiden bitmiş ya.
Bitik ya.
Önüne çekmek istedi. Kerem Aktürkoğlu Levent'in pasında kontrol
Şu pozisyonları Talisca'yı yakalasa
Hiç affetmezdi.
edemiyor.
atamıyor işte.
Kaleci Felipe'de kaldı top.
Az önce atamadı.
Olur canım arada.
Asensio yakalayacak bunları.
Ay kesinlikle var.
Şu an beş dört olmuştu.
Rahat olurdu dört, evet.
İleri gönderdi takım arkadaşlarını Felipe.
Bir bu bir de Talisca'nın az önce kaçırdığı pozisyon değil mi?
Tabii onları Asensio yakalasa dört olmuştu maç.
Robin Yalçın. Felipe'den pas. Emir Ortakaya ve ilk yarı bitti değerli futbol severler.
Evet. Maçın ilk yarısı Fenerbahçe'nin iki sıfır üstünlüğüyle bitti.
İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Fenerbahçe iki,
üçü bulamadık. Yani onu anlatmıştım ben de. Bulamadık derken yanlış anlaşılmasın. Ben orada pozisyon içerisinde zaten izlerseniz anlayacaksınız, göreceksiniz orada anlatmak istediğimi.
Levent'in Mertens açtı. Ardından harika paslaşmaların ardından Marco Asensio kaleci farkı ikinci kartın Fenerbahçe'nin tamamı topu.
Yani beklediğim senaryo gibi gelişti. Beklediğim senaryodan kastım Fenerbahçe bir ilk on dakika falan bir bocaladı. Çünkü sistem değişikliğinden dolayı. Sonra yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başlayınca yirmi beş yirmi yedilerde golü bulursa
Diğer tarafta İKAS Eyüpspor hücumda çok fazla ama ilk yarı
O civarlarda.
diye konuştuk.
iki sıfırlık
E, yirmi sekizde buldu golü. Ondan sonra bu maç için erken bir başlangıçtır.
yirmi sekiz otuz dört Asensio
Ya tam onuncu dakikada da gol olur ama yirmi sekizde erken bir süredir.
Ne yani baktığın zaman?
Yani yirmi sekizde bulduktan sonra genelde Fenerbahçe otuz beşlerde otuz bantlarında bir gol daha buluyor.
özellikle
Sonra bir de kırk bantlarında bir deniyor.
için Evet.
Denedi mi denedi. üç olabilirdi. Kesinlikle olabilirdi.
Vazgeçti Eyüpspor ama anlamında da çok fazla top
Yani maç iki, ilk yarısı iki sıfır bitti. Yani çok da diyecek bir şey yok. İyi oynayan bir Fenerbahçe. Ne yazık ki Arda'dan sonra belini doğrultamamış bir Eyüpspor izledik.
iki sıfırlık skorla bekliyor.
Ay kesinlikle.
Ne yaptığını bilmeyen, sahada ne yapmak istediğini de bilmeyen bir Eyüpspor vardı.
Hiç alakası yok yani o Ardalı Eyüp'le.
Yani çok da diyecek bir şey yoktu zaten. Çok da anlatacak bir şey yok. Belki hep aynı şeyleri söylüyor gibi oluyor ama maçın gidişatı bu yöndeydi. Söyledik zaten yani. Şunu bulursa böyle olur, bunu bulursa böyle olur. Nitekim de öyle oldu zaten. Bir kere de beni yanıltsınlar diye bekliyorum. Ama ne yazık ki beni yanıltmıyorlar. Hiçbir zaman da yanıltmayacaklar bu gidişte.
Fenerbahçe'nin
Yani maç başlar ben söylerim, devamı öyle oluyor gibi.
Sarı lacivert oyuncular yirmi beş dakika boyunca değerli
Yanılacağımız bir günde olur inşallah.
Yani
izleyenler.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
inşallah bizimkiler yanıltırlar seni de bol gollü buluruz.
İlk yarı sonucu.
Sezon Süper Lig maçlarının ilk yarılarında en fazla gol atan takım Fenerbahçe oldu.
Diyecek bir şey yok zaten. Güzel iki tane gol izledik. Geriye yatan bir Eyüpspor vardı.
on dokuz golü var Fenerbahçe'nin ilk yarılarda Trendyol Süper Lig'de bu sezon.
Fenerbahçe de hakkını verdi haliyle. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz ikinci yarıya gitmeden önce? Abone olup bildirimleri açıyoruz ve bol bol like ve yorum yapıyoruz.
Ve şimdi Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan sözü Merkez etkili noktaya doğru
İkinci yarıda görüşelim.
Çok iyi pasta.
gönderdi Milan Skriniar.
Aferin Kerem'e.
Dayı ya.
Demirlibay.
Dayı ya.
Hemen kullandı taç atışını Eyüpsporlu oyuncular. İkinci yarıda daha hareketliler hücum hattında.
Ya iki sıfır geriye düşüp bu hareketlenme de beni benden alıyor yani.
Emir.
Yani geçen hafta hangi geçen haftaki takım neydi bunun oynadığı takım?
Kerem Demirbay. Topla çıktı dedi Emir'e.
Kimle oynadı bunlar?
O da öyle yapıyor.
Konya'yla mı?
Emir'den pas Mljakic.
Konya Konya. Aynı pozisyon iki sıfır üç sıfır geri düştü. İkinci yarı bakıyorsun Konya sahada top oynuyor.
Çekti önüne, beklediğini yaptı Mljakic. Umut.
Anlamıyorum ki ben yani.
Demek ki iki sıfır geri düşmeleri lazım.
Umut'tan pas.
Hani bir sıfır iken akılları başlarına gelmiyor.
Emir.
Yalçın.
Ya da ikinci şeyde devre arasında soyunma odasında ne konuşuluyorsa artık.
Yalçın Kayan. Döndü topla rakip kaleye doğru. Şimdi verdi pasını Serdar. Draguş, Serdar iyi pas yaptılar. Serdar kalabalığın arasında Umut'la oynadı. Umut havalandırdı ceza
Oy!
Oo!
sahasına.
Oy!
Allah sizi ne yapmasın?
Thiam iki takım arkadaşı. Hamle yaptılar. Sonrasında şut dışarıya.
Oy! Niye vuruyorsun oradan oğlum ya?
Neler yaptılar be?
Niye vuruyorsun oradan?
İşte yaşananlar. Serdar, Umut, bu pas Thiam ve Serdar birlikte hamle yaptılar.
Offside'se. Abi niye vuruyorsun şuradan Allah'ını seversen
Lan iki adam bir
Sonrasında Deniz
ya.
adama gitti bir tane
Evet,
Draguş dışarıya gitti.
vurdu.
içeride bir sürü adam vardı ya.
Bu da az önce kullanılan kornerde Robin Yalçın'ın dokunduğu top.
İçeri değerlendirsene abi ya. FIFA'da FIFA'dan orta geldi resmen ha.
Ederson hamleyi
Ha Serdar be.
Nereye
yapmıştı.
Kaval kemiğiyle vurmuş ha.
vuruyormuş Allah aşkına?
Dışarıya gitmişti. Korneri kullanmıştı Eyüpspor.
Ayağına otursaymış ön direğe vuruyormuş. Kaval kemiğine gelmiş.
Kale sahası kalabalık, hareketli oyuncular.
Sanki korner kullanan Fenerbahçe mi Eyüp mü?
Kerem Demirbay ortayı yaptı. Bir kafa Ederson.
Oy!
Bir oyuncu yerde Eyüpspor'da.
Şaka gibi.
Ederson
Çorabı kaçmış.
iyi yer tuttu, aldı topu ellerine.
Parisyen'den müjde size.
İşte pozisyon. Thiam böyle hareketlendi.
E çekmiş.
Kafayı vurdu.
E çekiyor arkadan formasını.
Ederson topu kontrol etti.
Bak şimdi.
Ön direkte yaşananlardan yine geliyor
Bak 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 bak.
Harbiden
ekrana.
Asensio'ya bak nasıl çekiyor formadan. Bak şimdi şuraya bakar mısın? Bak bak.
o mu çekmiş Talisca mı?
Daha bak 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 nasıl çekiyor gördün mü?
Skriniar ve Draguş sonrasında
Harbiden çekmiş
Yazık be.
Thiam'ın kafa vuruşu.
ha.
Kaleci Ederson.
Vallahi yazık.
Bak şuraya bak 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 nasıl asıldı. Ya o bunları inceleyin ve var nerede?
Penaltı değil mi bu ya?
Gole çok yaklaştı.
Var nerede var?
Eyüpspor bir kez daha ikinci yarıda. Robin Yalçın. Sol kanatta Thiam istedi pas Mujakic'e.
Abi nizami müdahale edeceksin. De bakayım diye bir objektif sen ol bakayım.
Thiam topla çıktı Nihat Mujakic'e
Nereye
Hani bana
hareketlendi.
objektif?
diyorlar ya objektif ol abi işte.
Sol kanatta Nihat Mujakic.
Ben sana objektif oluyorum. Sen ol bakayım şimdi şu pozisyona.
Thiam.
Penaltı mı değil mi? Ne diyeceksin bakayım.
Aradan oynadı.
Hadi sen ol objektif bu sefer de.
Tekrar buluştu topla Thiam.
Yok olamazlar.
Onun topuna müdahale İsmail'den.
Ya abi işte şöyle de abi böyle de değil evet.
Kerem Demirbay. O bıraktı.
Yazık.
Evet, pres yapıyor Fenerbahçe'de.
Yapıyor bak bak.
Robin Yalçın.
Hani şey diye konuşmuşlar.
Prince Ampem.
<coughs>
Hani akşam eğlenceye gideceğiz.
Asensio.
Öncesinde gelelim hadi bir top çevirelim.
O bölgede ikili mücadelede top da onda kaldı. Marco Asensio. Jhon Duran.
Bak.
Jhon Duran nefis geçti.
Vur.
Jhon Duran gol attı.
Yani.
Jhon Duran üç sıfır.
Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.
Marco Asensio. Jhon Duran'ı topla buluşturdu.
Ya sabahtan beri uğraşıyorlar işte atsın diye.
Rakibinden kurtuldu Jhon Duran. Farkı üçe çıkarttı.
Sen ne zaman desen Fenerbahçe bu yarıda yok diye Fenerbahçe bir gol buluyor ha.
Felipe'nin yaşadığı hayal kırıklığı. Fenerbahçeli oyuncuların mutluluğu, gol Jhon Duran.
Bak.
İşte Asensio burada
Christian Per'in yaptığına bakar mısın?
Tertemiz şey vermiş,
Kerem
Allah'ını
pas
Demirbay ile ikili
seversen.
vermiş işte adama.
mücadeledeydi.
Bak şimdi bak.
Sonrasında Kerem Aktürkoğlu'na çarpan top Asensio'da kaldı.
Devamlı çarptırıp adamlara topu taca attırma gibi bir fantazi içerisindeler.
Asensio çok iyi bir pas.
Ya şu defansa bakar mısın ya?
Jhon Duran kontrol, nefis geçti rakibini.
Defans nerede o?
Ardından gol vuruşunu böyle yaptı.
Ya amatör futbolcu yapmaz la şunu. Ya şu ıskayı amatör futbolcu yapmaz ya.
Emir Ortakaya topu hamle yapmadan harika çekti önüne.
Oynamak isterse yapmaz. Oynamak istemeyince yapıyor işte.
Jhon Duran, Eyüpspor sıfır, Fenerbahçe üç.
Yok ya bu alttan var ya böyle onuncu sıradan aşağı böyle var ya neşleri vursunlar.
Göndersinler.
Göndersinler ya.
Bence de mantıklı valla.
İşaret geldi. Serdar doğrudan kaleyi düşündü.
Ee,
Out'a gitti top.
Salim de Filiz.
iş olmasın diye vurdu Seri.
Aa.
Yani bir şey olmasın, bir karambol marambol olur, biz gol atarız.
Ederson kale vuruşunu kullanacak.
Eskaza. Bu kadar soruşturma var, bu kadar şey var. Neyi bekliyorlar ligi iptal etmek?
Yok hayır, takımlarda da bir gariplik var yani, anladın mı?
Ederson.
Geçen senenin kök söktüren takımı bu sene ortada yok.
Ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
Yani şu oynadığı futbol rezil bir futbol yani Eyüpspor'un yani.
İKAS Eyüpspor sıfır, Fenerbahçe üç maçın skoru.
Yazık günah yani. Tamam Fenerbahçe ile
Arda'nın kemikleri sızlıyor
üç
kıyaslamıyoruz ama yani
ya.
puanı üç golle aldı Sarı Lacivertliler.
bir baktığın zaman geçen sene bu Eyüp ortalık kasıp kavuran Eyüp farklı bir futbolcu şeyi de yok yani.
Marco Asensio Fenerbahçe'de bugün
Bir takım bu kadar düşmez yani, bir şey düşmesi için bir çaba sarf etmesi lazım ama
Yani.
bir gol bir asist. Anderson
yapacak da bir şey yok yani.
Arda'nın etkisiymiş demek ki.
Talisca bir gol bir asist.
Evet. Netice itibarıyla Fenerbahçe ikinci yarıda bir gol bularak üç sıfıra getirdi maçın skorunu.
Bu iki oyuncu özellikle ilk yarıda çok iyi bir oyun yakalamışlardı.
Tam senin söylediğin gibi oldu.
Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Yani dediğimiz az çok oluyor zaten.
İlk golün asistini yaptı penaltıda pası Arda'dan.
Yani ikinci yarı bir golle kapatıyor Fenerbahçe.
Yani.
Yine bir kontrol mü diyeyim artık e, ya da bir form düşüklüğü mü oluyor ikinci yarıda Fenerbahçe'de bilmiyorum.
Bu sezon üç asiste ulaşmış oldu herhangi ve Fenerbahçe üç puanı almayı başardı Trendyol Süper Lig'de.
Yani benim gözlemim biraz düşüklük oluyor gibi.
Var bir düşüklük ama kendilerine çekiyor.
İlk yarıda oynadığı oynamıyor. Çünkü şu an benim anladığım kadarıyla Tedesco'nun kafadaki olay ilk kırk beş dakikada ben skoru ikiye üçe getireyim.
Taraftar da gidiyor. Sarı lacivertli oyuncular.
Kap kaptırayım.
İkinci yarıda rahat edeyim mantığıyla hareket ediyor gibi.
Rahat ederim.
Ben öyle hissiyat aldım. Ee, tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi.
O da olabilir.
Ee, diyecek bir şey yok. Yalnız dediğim gibi
Fred, o da üç asist
Yani.
penaltıları mümkün olduğunca ya da olan pozisyonları mümkün olduğunca doğru söylemeye çalışıyoruz ama inşallah Fenerbahçeli arkadaşlar da bu akşam Asensio'nun yaptığını dürüst olarak, yani objektif olarak en azından
kahramanlarından dokuz puan cebinde averajla maç fazlasıyla Süper
Aynen öyle.
belki cevaplayacaklardır, aşağıda yorum olarak yazarlar.
Lig'de on mücadelede şu anda
Evet, elli sekizinci
Yani
liderlik
dakika.
elli sekizinci dakikaydı korner kullanılan pozisyonda Asensio'nun Thiam'ın topu vurmasını nasıl engellediğini inşallah bir daha özette verirler, izlersiniz.
koltuğunda Sarı lacivertliler bir maçı fazla dokuz puanla Sarı lacivertliler
Orada da ona göre yorum yaparsınız diye düşünüyorum ki arkasından bir on dakika sonrasında aynı pozisyona benzer pozisyonda Draguş'un Mert Müldür'ün ittiği pozisyon var içeri.
üç puan kazanımı yaşıyorlar şu anda.
Aynen öyle ki orada daha bir boşta kalmıştı zaten.
üç sıfır skorla kazandı Fenerbahçe son iki maçları.
Yani bunlar değerlendirmek gerekiyor. Sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Siz de fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız
Trendyol Süper Lig'de yedi gol atıp kalesinde gol Görmedi.
Seviniriz.
Objektif olmak gerekiyor.
Lacivert oyuncular
Evet.
Hani bazen bize yazıyorsunuz ya objektif ol abi, objektif yorum yap diye.
içinde.
Genel itibariyle olmaya çalışıyoruz ama siz de olmaya davet ediyoruz bir taraftan.
Fenerbahçe taraftarda
Siz de olun ki futbol böyle daha güzel bir hale bürünsün.
taraftarlarını koltuklarına
Evet.
Çok uzatmaya da gerek yok, zaten uzadı yeterince.
Biz güzelleştirelim en azından. Evet, o yüzden gitmeden önce ne yapıyoruz? Abone olup bildirimleri açıyoruz. Bol bol like ve beğeni yapıyoruz.
reklam panolarında kalktı.
Like'ları unutmayın.
Evet.
Taraftarı da gidiyor.
Yorumlarda buluşalım.
Sarı lacivertli oyuncular.
Görüşürüz.